Günaydın. Çok mutluyum bugün. Şimdi sizi tuvalete götürüyorum. Tuvalete. Şimdi tuvalete geldik çünkü saçlarıma biraz bakım yapacağız. Pantene'in bu saç bakım kremi gibi bir şeyini kullanacağım. Saçlarımın uçları çok böyle tiftik tiftik. Çok aldım galiba. Herkese tekrardan selam. Herkese günaydın. Direkt açılışı yapmak istemedim. O yüzden böyle kalktık. Birlikte kalktık. Hatta saat şu anda 6:20 geçiyor ve biz yolculuğa çıkıyoruz. Yaklaşık 8 saatlik bir yolculuğumuz var. Gerçekten nasıl geçecek bilmiyorum. 8 saatlik yolculukta neler yaptığımızı zaten bu tatil boyunca neler yaptığımızı ve bu tatil boyunca neler yaptığımızı göreceksiniz. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. O zaman vlog başlasın. Ben çünkü çok heyecanlıyım. Hadi başlasın. Gelin. Şimdi hemen bir tek... Ay çok heyecanlıyım bu vlog için. Ay çok heyecanlıyım. Şimdi hemen sadece kaşlarımı sabitleyeceğim. Onun dışında başka hiçbir şey yapmayacağım zaten. Uyuyacağım muhtemelen arabada. Bir de şu ojeyi yanıma alayım. Dün bir tek elime sürmüştüm, bu kaldı. Her neyse. Şimdi onu da sabunla kaşlarımı sabitlemeyi düşünüyorum. Yastığımızı alalım. Gidelim. İşte hazırız. Durumumuz bu. Çok soğuk. Çok soğuk. Tada. Çıkıyoruz şimdi. 8 saat yolculuk. Bakalım neler olacak, neler olacak. Şu an kendimi şey gibi hissediyorum kaşlarımla beraber.
Tada. Çok soğuk. Ay, kadın 6'da köpeklerini gezdiriyor. Bagaj açılıyor. Wow. Bir şey diyeceğim.
Universal. Orlando.
Universal Studio'ya gidiyoruz.
Universal, yes, Universal yakın değil miymiş otel?
Universal Studio'ya gidiyoruz. Uyuma moduna geçiş yapılmıştır.
7 saat var yolumuz.
Aa, 8'deymiş
Tam ortaya şey koyduk. Şimdi yolda bir yerde Krispy Kreme bulursak onu alacağız.
Evet, şimdi. Okudum.
Donat alacağız.
Ben de
Krispy Kreme hiçbir yerde bulamadık ve benim Krispy Kreme'i ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Ama neyse. Dunkin' Donuts yemeye karar verdik. Dunkin' böyle biraz daha böyle greasy gibi oluyor. Ama olsun, şey de yiyebiliriz. Dunkin'in güzel böyle sandviçleri falan da var. Onlardan da yiyebiliriz. Çok heyecanlıyım. Dunkin' Donuts'a geldik. Geldik Dunkin' Donuts'a çünkü Krispy Kreme bulamadık. Ne alacağım bilmiyorum. Donat da alabilirim. Sandviçlerinden de alabilirim. Acıktım.
Yeah. I mean, one can be with the seat.
The sesame seeds.
Yeah.
Bizimkiler de burada. Harika oldu saçım yine bugün.
Harika oldu.
Harika. Harika. Ötekisinden daha iyidir. <laughs> Neyse. Böyle kalsın. Ya böyle uyumuşum. Böyle saçım böyle şey olmuş kalmış. Her neyse.
Ben şeyim var.
Bir tane böyle sandviçimiz var. Power Breakfast diye. Bir tane de donatımız var tabii ki.
Anladın mı? Şeyim ya. <laughs>
Şimdi bunları yiyelim.
Cüzde.
Şimdi şey yiyorum. Hiç Dunkin' Donut'un bunu yememiştim. Güzelmiş bayağı. Alışın bana. Yavaş yavaş yiyorum.
Yarın herhalde 6'da falan kalkıp
Şimdi Dunkin' Donut yiyeceğim.
Bence de biz 7'de bile gidelim. Önce gidelim sırayla.
Sen bindin anne. Sen.
ya benim orada binebileceğim çok şey var. Ben ride'ları bilmiyorum sadece.
Right bilmiyorum.
O böyle vış vış vış.
Ay şuraya bakın.
İyi hadi bakalım.
Sen neredesiniz siz?
Kral Bey.
Jackson?
Şimdi protein bar yiyeceğim bir tane. Nugo'nun böyle Slim Brownie Crunch'ını almıştım yanıma. 16 gram protein var. Ve bu arada yaklaşık olarak 1 saat 19 dakikamız kaldı. Yani oraya 3.30'da varacağız. Bir otele uğrayacağız. Otelde biraz üzerimize çeki düzen verip direkt işte downtown'a gideceğiz Orlando'nun. Deneyelim.
Güzelmiş. Orlando. Geldik.
Florida.
Ha bak, Premium Outlet. Ha, bunlar da bizim geldiğimiz işte.
Şurası Universal Studios sanırım.
Bak şunda da nerede?
Otelimiz burası. Geldik. Oteldeyiz şu anda. Daha girişimizi yapacağız. Ondan sonra odaya yerleşeceğiz. Sonrasında saat 9'da bir restoranda randevumuz var sanırım. Oraya ay <laughs> randevu dedim. Rezervasyonumuz var. Oraya doğru gideceğiz. Downtown'u gezeceğiz falan filan. Çok heyecanlıyım. Ah, ama geldik. Evet, otele giriyoruz. <laughs> Hemen otelin girişinde tabii ki Mickey Mouse, Minnie Mouse, Harry Potter. İçerisi böyle. Evet, oteli de şöyle gezdirmiş olayım size. Şu anda çok garip. Otel böyle görünüyor. Girişi. Yerler.
Nasıl geç geldiler ben de bilmiyorum. Onu da yatır ki babanın çantalarını da koyabilirim.
Evet, şimdi bavulları koyuyoruz. Odamızın hazırlanmasına daha 40 dakika varmış. O yüzden bavulları tekrar arabaya yerleştireceğiz. Evet, şimdi saçımı hazırlayacağım.
Evet arkadaşlar, ben de tatile geldim.
Geçen gün çıkmak istemiyordu. Az önce çektiğimde çıkmak istemiyordu.
Evet.
Ondan sonra bana diyor ki şimdi.
Çünkü
Ya çocuk uykuluydu, şimdi ona
ben
Bana diyor ki
şey yapma.
uykuluydum.
şimdi Ece çekebilirsin. O saçıma bakın.
Oo, Lucky tıraş olmuş.
Lucky de.
Tamam, evet.
Ha?
<laughs> Ay, Lucky tıraş olmuş.
Ne yapayım?
Tıraş olmuş.
Evet tamam, şu an saçlarım daha güzel görünüyor.
Tamam mı?
Şimdi hemen yanında bir restoran vardı. Oraya geldik. Çünkü 40 dakika bekleme sırası var. O yüzden buraya geldik ama bekleme sırası burada da var muhtemelen. Tamam, şimdi odamız hazırmış. Hiç 40 dakika falan beklemedik. Odamız hazırmış. Şimdi tekrar bavulları boşaltıp hemen odaya çıkacağız. Sonra giyinip geleceğiz aşağı. Buraya koydum. Her yeri çekeceğim yani. Hiç şeyim yok. Her yeri çekeceğim size. Bakın saçım daha düzgün artık. Her yeri. Her yeri.
Ne kadar kanıt olduğumu çekiyorsun.
Ya tabii.
Değil mi?
Maske. Bakar mısınız? Tripodumun ışığını açtım ve bayağı fark ediyor. Gece işe yarayacak. Asansör biniyoruz değil mi?
Evet canım.
Tamamdır. Asansördeyiz. Asansörlerin bir değişik yanı da asansörlerde ayna yok. Onu da bir söylemek istedim.
Asansör.
Asansörlerde ayna yok. Ne güzel gösterdim asansörü ya öyle. <laughs> Gidiyoruz. Şimdi size odamızı göstereceğim.
Ay pardon canım.
Al.
<laughs>
Yolda bitiriverdim.
Dur dur. Çekeceğim. Hadi bakalım. Odamızı bulalım.
Kesin çok kalabalık şey. Otel.
Adam
Bak kahvaltı edemeyeceğiz herhalde.
dedi ki burası çok kötü dedi.
Evet.
Odaları temizlemiyorlar gibi bir şey söyledi de o yüzden.
Ha ben de konuşmak istiyorum.
<laughs> Odaya gidiyoruz. Gireceğiz inşallah. Evet, girdik. Şöyle odayı da bir göstereceğim size çünkü çok fazla bir farkı yok açıkçası. Tamam, şimdi odayı size göstereyim hemen şöyle. Burada bir tane minik bir tuvalet var. Şu an <laughs> giremiyorum oraya. Girişi kapadık. Ondan sonra iki tane çift kişilik yatak var. Burada çalışma masası gibi bir şey var. Burada muhtemelen buzdolabı vardır. Ama genelde içinde bir şey olmuyor. Neyse, açamadım şu anda. Burada bir tane minik bir televizyon var. Kahve makinesi ve kahveler. Sonra manzaramızı çekeyim. Eğer açabilirsem. Uuu. Tamamen binalara bakıyor ama çok güzel. Bayağı yüksekteymişiz. Onun dışında böyle. Şimdi üzerimi değiştirdim. Bir tane crop top giydim. Ondan sonra hemen bir kendime çeki düzen vermek istiyorum. Çünkü böyle kendimi makyajsız çok kötü hissediyorum. Açıkçası şöyle minik bir makyaj çantası yapmıştım. Hemen şöyle bir yüzüme renk gelsin. Bir böyle bir ruj falan süreyim. Bir şeyler yapayım. Gerçekten kendime çok şey hissediyorum böyle. O yüzden hemencecik Revolution'ın concealer'ını aldım. Şöyle gözlerimin altına yapacağım. Çünkü bu sabah 6'da kalkınca biraz şey oldu. Hemen rimel sürüyorum. Ben rimelsiz bir hiçim. Ve en sevdiğim rimeli kullanacağım bu. Voluminous Butterfly Intense maskarası. Sanırım yemekte sıramız geldi. Hemen gitmemiz lazım. Farka bakar mısınız? İlk Ece ile bu Ece'nin çok farkı var. <laughs> Çok heyecanlı. Arkadaşlar, Universal Studios. Ops.
Ups.
<laughs> Ben geldim. Yani şimdi diğer şeyimle farkıma bakar mısınız?
Welcome back.
Diğer halimle şimdi şu farkıma bakar mısınız? Ay maşallah.
O yol haliydi Ece.
Maşallah. O yol haliydi. Onu görmezden gelin. Şimdi tam Ece'yim artık. Kimse donlu monlu değil değil mi dedim. <laughs> Evet, şu anda Ece kendine geldi. Başka bir havam var şu anda. Hiç yol havası kalmadı. Böyle de bir kombinim var. Ay, çoraplarımı çıkaracağım tabii, o ayrı bir mesele. Evet, Ece kendine geldi sonunda. Kendimi güzel hissediyorum artık. Şimdi artık sanırım gideceğimiz yemek yerinde de masamız hazırmış galiba.
Hello.
Oraya doğru gidiyoruz. Bakar mısınız? Işık ne kadar fark ettiriyor.
Arabadan hırkamı aldım, bir de montumu alacağım çünkü çok soğuk olabilir. Gece de buranın downtown'una gideceğiz. Acaba yemeğimiz kaç dakikada gelecek? Bu kadar bekledik. Babamın gelen yemeğine bakın.
Şu gelenlere bak.
Orada içelim, tamam. Şimdi ben
Oh my god.
Yok, öyle değil.
<laughs> Şimdi Fridays'den çıktık. O yemek yediğimiz yer şurasıydı. Şimdi de Disneyland'in Neo Downtown'una gidiyoruz. Orada birazcık gezineceğiz, dolaşacağız. Ondan sonra muhtemelen bir yerde hani yer bulabiliyorsak yine otururuz. Çok heyecanlıyım. Hadi gidelim.
Ha bak burada da bir şey var ama bu şey tabii bunlar.
Disneyland işte burası çocuk.
<laughs> Disney World'un girişi. Şuraya bakın.
O harbi uçuyor mu acaba? Aha, aa.
Uçuyor galiba.
Aa evet, altında ip var.
Geldik, park ettik. Şimdi yürüyoruz. Herkesin ateşini ölçerek içeri girdirtiyorlar. Bakın. İşte giriş. Welcome to Disneyland. Ay, şuraya bakın. Çok güzel. Bilmiyorum ama burada olduğumuza inanamıyorum. Çok heyecanlıyım. En son bayağı yıl önce gelmiştik. O yüzden çok heyecanlıyım. Bakın balon aşağı indi. Şuranın güzelliğine bakın. Nasıl kalabalık.
Aa.
Şuna bakın.
Diyorlar ki maske
Geliyor. <laughs>
Ay, çok iyi ya. Süper.
Çocuk çıkar mısın ha? T-Rex. T-Rex.
Tyrannosaurus.
Evet, şuraya bakın. Burası restoran. Bakın. Yemek yeniyor. Aa, şuna bakın. İnanamıyorum.
Bak Nemo gidiyor. Nemo.
<laughs> Şuraya bakın. Hi. Bakın orman. Amanin. Şuraya bakın. Anne gel gel şuraya gidelim.
Rezervasyon yaptırmak gerekiyor herhalde.
Bak bak bak. <laughs> Lego'ya geldik. Şunu Lego'dan yapmışlar. Bir dakika gidelim. Gidelim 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 gidelim. Çok güzel. Zaten maske takmak zorunlu zaten. O yüzden fotoğraf çekmek çok zor.
Ece bunu çekti mi? Çok şekerler.
Aa.
Peki şu? Şaka gibi, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bunu Lego'dan yapmışlar. Bunu. World of Disney. Biraz da kendimle beraber çekeyim. Şuraya bakar mısınız?
Ece şey göster. O canavarı göster. Suda. Suda gel. Gel. Gel.
Hangisi? Aa, onu görmedim. Bakın.
And thoroughly cover your mouth and nose when coughing or sneezing and maintain physical distancing. Thank you for your cooperation.
Has changed so much, especially since I started making music. Any music aficionados in there, or if you aspire to be a musician, this is a cool thing we're going to talk about a little bit here. Kind of give you a rundown of how we're putting these songs together, doing a lot of looping. Now, looping is something that you can do on a small piece of performance inside a DAW, which is a DAW station like this one that we're using here.
Size iyice burayı yaşatmak istiyorum.
And you can build songs on top. That's pretty much how you build songs in the studio, but we're kind of doing that live. Keyboard in there. A lot of safe beats on Has a Data Star 24.
Anneciğim bir saniye.
These are all very famous keyboards that have been used throughout the years to make music. We have a lot of different drum kits. And when it comes to drum kits, you're going to see me using a lot of this.
Evet.
This is called a pad instrument. So we pretty much have every single part of a drum kit on here. So we can record and loop that along and build these drums and build these songs. Now the guitar that Carlton is using and the pedal that he has.
Ya tabii ki yiyeceksiniz.
Ah, manzaranın güzelliğine bak, güneşin güzelliğine bak ya.
Güzel gel.
Bunlar hep Disney'in oyunları.
Disney.
Aa bak şeye geldik, o rain.
Aynen patlayan yere geldik.
Aa bu da mantarmış. Nasıl güzel burası.
O kadar güzel ki.
Beni çeksene.
Şeyin içine girdim. Ay ayağım kaşındı bir saniye. Ay tamam. Şimdi birazcık da böyle kendimi çekeyim. Çok güzel. Sanki böyle hayaldeymişsiniz gibi.
Ya Ece bir şey yok.
Değil mi? İğrenç.
Uy,
Sanki böyle hayaldeymişsiniz gibi, çok güzel. Bunun kapak fotoğrafını ne yapacağım acaba? Çok merak ediyorum. Çünkü nereye koyabilirim ki? Her yeri. Nasıl dolu, nasıl dolu.
İnşallah patlar ha. Şunun patlamasını bekliyorum. Volkan, İnşallah bak bundan alev çıkıyor. Ben bayıldım ışına bu arada. Hep bunu kullan.
Çok güzel. Evet, şimdi bir yerde oturduk. Annemler margarita içiyorlar.
Çok güzel bir yerdeyiz biliyor musun?
Ondan sonra biz de oturduk, öyle manzarayı izliyoruz. Çünkü o kadar güzel bir yer ki size de inşallah böyle hissettirebilmişimdir ve yarın o kadar o kadar o kadar güzel bir vlog gelecek ki. O emin sürüyor. Manzaraya bakın. Şimdi bu Disney Shop'a gireceğiz eğer çok sıra yoksa.
Aa, burası da mı değil?
Demir neredesin? Ha, oradaymış. Peki ışığımın farkı? İlk ışığımı almışım. Beni ışığımdan tanıyın.
He?
Beni ışığımdan tanıyın.
Aynen Ece, sen lider ol. Grup lideri.
Gece ayrı bir havası var. Çok iyi.
Hadi girelim. Hadi girelim.
Burası biraz Miniso'yu andırıyor.
Aynen Miniso değil mi Ece?
Evet. Kağıttan mı artık bir şeyler anlamadım. Kağıttan çiçekler.
Demircim sen onun internet adresinden bak şeyleri.
Burger King'de da vardı, çorabın da satıyorlar.
Aa, çok tatlıymış.
Evet.
Ha, burası sadece çorapçı.
Burası
Aynen.
gece ayrı oldu ya. Bakar mısınız? MAC var, Sephora var. Artık burası böyle mall oldu. Zara var. MAC, of MAC'e bakın çok güzel. MAC'e bakın.
Şimdi şuraya girmeye karar verdik. Evet. Ha, bu da çok tatlıymış. Evet. Artık buradan çıkıyoruz. Çünkü burası tamamen bitti. Ve markete girmeye gidiyoruz. Su falan almamız lazım. Çok güzeldi burası.
Hadi gidelim.
Artık Walmart'a da girdik. Şimdi otele dönüyoruz.
Arkadaşlar benim şarjım buradaydı. Ha, buldum.
O kadar yorulduk ki yarın yani.
Telefonları şarj et.